Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Dünya Kupası'nın kaybolma serüvenini gelin hep birlikte öğrenelim. Futbol modern zamanın en önemli sporlarından biri. 4 yılda bir yapılan turnuva olan 32 takımdan oluşan Dünya Kupası ile zirveye çıkmaktadır. Bu kupanın başına çok talihsiz olaylar gelmiştir. Bu yüzden FIFA uzun zaman önce aldığı karar sonucu turnuvayı kazanan takımlara gerçek kupayı değil sadece bir kopyasını veriyor. 36,8 cm uzunluğunda ve 6,175 kilogram ağırlığındaki gerçek kupayı sadece 18 karat altından önce turnuvanın galibi olan takım kupayı 4 sene boyunca saklama hakkına sahipti. O günlerde Londra'nın kalbindeki etkinlik alanlarından biri olan Centre Hall Westminster'da bir pul sergi. Kamuoyundaki heyecanı fırsat bilen organizatörler Dünya Kupası'nı getirip serginin bir parçası olarak ziyarete sunmaya karar verdi. Kupa sergi ziyaretçilerini büyülemeye hazırlanırken bir anda ortadan kayboldu. Serginin açılışına sadece bir gün vardı. Centre Hall'un güvenlik görevlileri kupanın başına ne gelmiş olabileceğine dair tahminde bile bulunamıyordu. Bir görevli basına yaptığı açıklamada hiçbir güvenlik zafiyetimiz yoktu, kupa çalındı diyordu. Tahmin edilebileceği üzere haber hızla yayıldı ve İngiltere uluslararası kamuoyunun alay konusu oldu. Soygunla ilgili olarak en iyi dedektifler görevlendirildi. Polislerin elinde çok fazla ipucu yoktu. Tek bilinen kupanın yokluğu fark edilmeden birkaç dakika önce şüpheli görünen bir adamın binadan çıktığına dair görgü tanığı ifadeleriydi. 21 Mart günü İngiltere Futbol Federasyonu FIFA Başkanı Joey Mears'ın kapısına bir paket bırakıldı. Paketin içinde kupanın en tepesindeki çıkarılabilir parça ile bir fidye notu bulunuyordu. Notu gönderen kişi kendini Jackson diye tanıtıyor, 15.000 sterlin istiyordu. Jackson, polisi bu işe karıştırırsan ya da gazetecilere konuşursan kupayı eritirim diye sağlam bir tehdit savurmayı da ihmal etmiyordu. Mears, Jackson'ı arayıp değiş tokuş planladı. Ancak aynı zamanda bir valizi sahte sterlinlerle doldurup Mears'e eşlik etmesi için sivil giyimli dedektifler görevlendirdi. Ancak son dakikada Mears bir anjin krizi geçirdiği için yataktan çıkamadı. Jackson buluşma yerine kendisinin yerine asist geleceğini bildirdi. Jackson da bu teklifi kabul etti ama bilmediği bir şey vardı. Tokuş için planlanan noktaya tek başına gitti ancak olay yerinde görülen adama hiç benzemiyordu. Valizi açıp gerçek gibi görünen paraları Jackson'a gösterdi. Ne var ki Jackson kupayı yanında getirmemişti. Bana güvenmek zorundasın. Birlikte 10 dakika uzaktaki bir otomobille yola çıktılar. Direksiyonda polis oturuyordu. Yolun bir noktasında Jackson dikiz aynasından baktığında kendilerini takip eden tuhaf görünüşlü eski bir kamyonet olduğunu gördü. Peşlerindekilerin polis olduğundan şüphelenen Jackson kendini otomobilden dışarı attı. Heyecanlı bir kovalamacanın ardından polis Jackson'ı yakaladı ve gözaltına aldı. 27 Mart günü David isimli bir adam Pickles yani Turşu isimli köpeğin Londra'nın güneyinde yürüyüşe çıkarmıştı. Pickles ağaçlık alanda oyun oynarken David bir yerde bir paket olduğunu fark etti. Eğilip baktığında yerde gazeteye sarılı halde Dünya Kupası yatıyordu. Anlaşılan o ki soyguncu müşteri bulamamıştı. David hemen polise haber verdi. Kupayı teslim alan FIFA yetkilileri heykelciliği kilit altında saklama sözü verirken Turşu da uluslararası bir üne kavuştu. Olaylar bunlarla bitmedi. Dünya Kupası 1983 yılında bir kez daha çalındı. Bu kez olay yeri Brezilya'ydı. Görünen o ki Brezilyalı hırsızlar bile kupanın ışıltısına dayanamamıştı. Brezilya milli takımı 1970 yılında Dünya Kupası'nı üçüncü kez kazanınca ülkeye Futbol Konfederasyonu'nun müzesinde saklamak üzere kalıcı bir heykelcilik hediye edilmişti. Hırsızların çaldığı da bu kupaydı. Soygunun ardından Brezilya polisi hırsızların kupayı eritip külçelere çevirdiği sonucuna vardı. Dünya Kupası futbol severler tarafından ne kadar ilgili bir durum olsa da her 4 yılda bir dünyanın gündeminde büyük bir yankı uyandırmaktadır. Değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen.